Herkese merhaba. Bir Nevi Defter Podcast kanalının Ağustos iki bin yirmi üç ayı dökümü bölümüne hoş geldiniz. Ben Merve. Ee, Ağustos ayının dökümünü çekmek konusunda ya da kaydetmek konusunda biraz geciktim. Ee, birden fazla işle meşgul olduğum için araya bir podcast bölümü kaydı sıkıştıramadım. Fakat neden şu an bunu yapabiliyorum diye kendime sorduğumda şöyle bir cevapla karşılaşıyorum. Yapmam gereken, acilen yapmam gereken birkaç tane iş var. Bitirmem gereken birkaç proje var. Ve bunları tam şu an o kadar da iyi yapamayacağım galiba kuruntusuyla bir kaçma refleksi gösterdim ve kapım bir acilen podcast kaydı almam gerekiyor galiba sonucuna çıktı. Ee, bu bir mükemmeliyetçilik refleksi ve şayet tavsiye edebileceğiniz kallavi, güzel, etkili bir mükemmeliyetçilikle alakalı podcast, video ya da herhangi bir veri varsa bunu paylaşmanız oldukça faydalı olur. Ha şunu tabii ki biliyoruz. Böyle girift, böyle komplike bir haslet elbette ki birkaç veriyle çözülebilecek bir iş değil. Fakat yine böyle bir kaçma refleksi gösterirsek en azından konuyla ilintili ve birazcık konuya fayda sağlayabilecek bir kaçış noktamız olması hasebiyle böyle bir talebim oldu. Bölüme hızlıca geçecek olursam, Ağustos ayında fark ettiğim ilk şeylerden birisi kesinlikle bazı şeylerin bir önceki bölümle de aslında biraz bağlantılı olarak şükrünü eda etmemiz gerektiğini unutmak. Bu benim için tam olarak şu konu hakkında oldu. Berrak bir zihin, sakin ve duru bir akıl kesinlikle şükrü eda edilmesi gereken bir nimet. Hakkında uzun uzun konuşabileceğim bir hadise yok aslında elimde. Fakat genel olarak fark ettiğim şey gerçekten de karmaşa içerisindeki bir düşünce silsilesi içerisinde ne kadar, Feride lütfen dur, ne kadar e, karmaşık ve gerçekten basitçe, berrakça düşünebileceğimiz şeylerden bile mahrum olduğumuz bir vakit yaşayabil-, yaşadığımız o anlarda, yani aslında berrak zihinden mahrum olduğumuz o anlarda bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu fark edebilmek. Yani tıpkı bu hastalandığımız vakitlerde, kendimizi kırgın hissettiğimiz vakitlerde aslında sağlıklı, zinde bir halin şükrünü eda etmeyi hatırlamak gibi bence zihnimizin de bir hastalık olmasa da bir karmaşa ve meşguliyet, e, faydasız bir meşguliyet halindeki vaktinde bunun tam zıttının aslında ne kadar şükür gerektiren bir hal olduğunun farkına varmak. Bir diğer maddem aslında pek çoğumuzun her zaman duyduğu ve benim de artık birazcık illallah ettiğim bir kalıp. Ben herkesi kendim gibi biliyorum kalıbı. Bunu pek çok insandan duymuşsunuzdur. Ben hayatımda bir vakit bulunmuş birkaç insandan özellikle defaatle duyduğum için gerçekten biraz gına geldi. Biraz bıkkınlık hissediyorum bu cümleye karşı. Bir alerji geliştirdim hatta.
Çünkü bana direkt olarak hissettirdiği şey insani ilişkilerde bir diyalog, bir iletişim açmazı. Yani herkesi kendin gibi sanmak hali böyle bir masumiyet emaresi gibi gelmiyor. Hatta tam tersi gerçekten de hayatı, insan tabiatını ve insani ilişkileri idrak etmekte biraz geç kalındığının bir göstergesi gibi ve insan gibi hataya çok meyyal ve aslında meyyalde bir tarafa bırakalım, yani pek çok hata yapmış bir varlığın herkesi kendi gibi bilmesi aslında bu karşıdakinin çok iyi bir konuma taşımıyor da çok insani ve hatta tabii ki kişiye göre değişkenlik gösterebilecek şekilde hatasını çok da kabul görebileceğimiz bir noktaya getirmesi gerekirken ben herkesi kendim gibi biliyorum cümlesi insanın biraz kendisini yukarıda ve daha böyle mağruriyet halinde koyup karşıdaki insana daha aşağı bir derekede gördüğü bir hali simgeliyor bu cümlenin getirisi bu aslında. Neyse, bunun hakkında çok fazla yakındım bu ay ama kısaca böyle izah edebilirim. Hepimizin etrafında vardır aslında bu tip insanlar. Notlarımdan bir diğeri saygı ve saygınlığa dair bir not. Bunu biraz uzun yazmışım fakat şu şekilde özetleyebilirim. Etrafımızda bazı huylar hakkında ya da bazı özellikler hakkında e, haddinden fazla e, hamasi söylemlerde, haddinden fazla sloganik ve aşırı titiz davranan ama bu normalin üzerinde bir titizlikten, sanki böyle konuşmasında bir paranoya derecesinde bu şekilde bahseden insanlar görmüşüzdür etrafımızda. Ben özellikle bir hadise yaşadım ki bu ay içerisinde saygı ve saygınlık kavramı özelinde. Bir insanın, şöyle söyleyebilirim, bunu zaten hani isim versem de kimsenin tanıyabileceği birisi olmadığı için ve benim de çok hayatımın içerisinde birisi olmadığı için ama çok dikkatimi çeken bir tavır, bir davranıştı. Sadece sözel olarak çok saygılı ol, edepli ol, ahlaklı ol söylemlerinin e, sanki böyle bir direktifle o saygınlığın sağlanabilecek, o saygının sadece böyle bir buyurmakla birlikte elde edilebilecek bir şey olduğunu, bazı insanların böyle bir şey olduğunu e, sandığını fark ettim. Saygınlık e, hasletinin, saygınlık özelliğinin ya da genel olarak birine saygı duymanın. Halbuki sanırım şunu kaçırıyoruz. Sadece saygınlık özelinde de değil, pek çok bunun gibi köklü huylar özelinde. Bunlar aslında bir bütünü teşkil eder. Yani bir insan tek bir sözüyle birine direktif verdiği için ya da e, parça parça halinde bir birisi statüsü için ya da birisi e, fazla bilgiye sahip olduğu için ya da birisi sallıyorum çok daha sığ bir noktadan çok güzel giyindiği için bunlar parça parça bir saygınlık hali oluşturmaz da gerçekten benim aklımda pek çok hasletle beraber özellikle saygınlık özelinde şöyle bir şey gözümde canlanıyor. Bir insanın parça parça bir o bir bu özelliğiyle değil bir bütünü teşkil eden bir noktadan giyimiyle, kuşamıyla, oturuşuyla, kalkışıyla, e, giyim kuşam konusunda temiz ve tertipli olması kısmından bahsediyorum. Herhangi bir lüks değil kastettiğim şey. Sözüyle, oturuşuyla, kalkışıyla, insan içindeki tavrı ve ağırlığıyla ve e, sarf ettiği sözlerle, yani bütünüyle birlikte aslında saygınlık dediğimizde, dediğimde daha doğrusu gözümün önünde canlanan şey gerçekten bir bütünlük. Fakat bu bütünü işaret eden parçanın, parçaların birbiriyle çeliştiği noktada ortaya zaten teşkil edecek bir bütünlük kalmadığı için de öte yandan bir darmadağınıklık hali ve tutarsızlık hali ortaya çıkıyor. Ve tam bu noktada ortaya çıkan bu e, dağınıklık halinde de insanlar bunu örtmek ve bunu toparlamak için direktif vermeye ve buyurmaya başlıyor. Saygı duy, şöyle yap, işte ahlaklı ol, edebini takın. Bu her ne kadar karşıdaki insanla çok alakalı da olsa, yani terbiyesiz bir insansa karşıdaki gerçekten onu bu tip söylemlerde tabii ki bulunmamız gerekiyor. Demek ki bu, bu yönlendirmelere ihtiyacı olacak kadar o konuda aciz bir insan. Fakat eğer ki bu durum karşımızdaki insanla ilgili değil de kendi saygınlığımızla ilgiliyse o zaman ne yazık ki bizim bu noktada kendimize dönmemiz ve bizim buyurduğumuz bu e, özelliğin, bu huyun gerçekten bizde bir bütün halinde bulunup bulunmadığını bir gözden geçirmemiz lazım. Aslında her insan için, yani biz diyorum, o diyorum ama bu her insan için en azından benim bakış açımla, benim tespit ettiğim, e, hayata baktığım tarafla olması gerektiğini düşündüğüm bir durum. Sıradaki notuma geçerken şunu fark ettim ki şu ana kadar konuştuğum <laughs> şeyler e, odağı çok dağıtmamış. O zaman hemen bir diğer notumla birlikte odağımızı birazcık şaşırtıyorum. Krema formülümü geliştirdim. Kremadan kastım e, pastalarda ve kremalı tatlılarda kullandığım kendime e, kendime has diyeceğim ama muhtemelen zaten halihazırda var olan, kullanılan bir kremadır. Kullandığım bir krema formülü vardı. Bunu bu ay geliştirdim ve bununla açıkçası çok gurur duyuyorum. Hemen tarif verecek olursam şöyle ki bir paket krema ve bir paket üç yüz gramlık tekabülen, yani bu yani böyle bir kelime var mı ya? Çok ağzımdan çıkıverdi öylece ama yani üç yüz grama tekabül edebilecek bir pakette labne peyniri ve e, kişinin kendi damak zevkine göre bir pudra şekeri oranı artı bir paket vanilinle birlikte Bu karışımı güzelce bir çırpıp kabartıyoruz ve sert bir kıvam aldırıyoruz. Ardından bunun içerisine bir adet limonun e, kabuğunu rendeliyoruz. Bu da zaten e, bir cheesecake efekti katıyor kremamıza. Fakat ben hep bu kremayı kullanıyordum. Yani bu özellikle keklerde, kuplarda, böyle tek katlı yaptığım açık pastalarda çok fazla kullandığım bir kremaydı. Fakat bu ay bu kremaya bir eklentiyle daha bence çok gurme bir noktaya getirdiğimi düşünüyorum. Şöyle e, şeyin üzerinde, e, kettle'ın üzerine bir kase koyup bir yumurta sarısı ekleyip birazcık şekerle beraber mikserle iyice çırparak hem yumurtayı kabarttım hem de e, kettle'ın buharı ile birlikte benmari usulü yumurta sarısını pişirdim. Ve ardından o yumurta sarısını da bu karışımın içerisine katıp iyice çırptım. Yani gerçekten abartıyormuş gibi olmayayım ama bence abartılmayı da hak ediyor açıkçası. Gerçekten enfes bir krema haline geldi. Zaten enfesti de böyle bir eklenti bence onu gerçekten çok iyi bir şeye, noktaya, çok çok iyi bir segmente ulaştırdı. Şimdiden deneyecek olan herkese e, gıyabımda dua etmelerini rica ediyorum. Ve bir sonraki maddeye geçiyorum. Aslında bu maddem bir önceki podcast bölümüyle zaten direkt olarak doğru orantılı bir e, madde. E, çok sevdiğim Hayret şiirini yeniden hatırlayıp Ukulün son tecelligahı istiraku hayrettir e, şiirini yeniden not almışım. Benim için gerçekten önemli ve Ağustos ayına dönüp baktığımda ve yeniden bu notu duyduğumda, duyduğumda, <laughs> gördüğümde e, benim için güzel bir hatırlatıcı oldu. Sonraki not olarak daha evvel zaten favori kahvaltılarımdan birisi olan fakat bir müddet unuttuğum, ardından bu ay yeniden hatırladığım bir şey var. Kahvaltı seçeneği. Ekşi maya ekmekle yapılan açık sandviç. Şimdi birincisinin hemen şeyini veriyorum. Bu arada açık sandviç konusunda gerçekten bence ucu bucağı olmayan bir e, alan açık sandviç. Çünkü hani avokado ve e, pesto sos ve yumurta gibi bir üçlemeyle de of enfes bir şey haline gelir. Bu arada canım, yani mesela şu an e, akşamın bir vakti canım çekmiyor ama o hazırlama safhaları bile bana çok cazip geliyor. Bunu yapmak veya sevdiğim birine bunu yapmak, bu bence çok keyifli bir şey. Özellikle kızarmış bir ekşi maya ekmeği gerçekten enfes olur. Kaliteli ise, hele de cevizli bir ekmekse Allah'ım gerçekten böyle bir sanat icra ediliyormuş gibi bakıyorum buna. Bir yemek iştahıyla değil de. Neyse, birinci şeyden bahsediyorum bu ay not aldığım açık sandviçlerden. İlki Yaz e, vaktine de aslında geçtik de yaz vaktini, yine Ağustos ayı olmasının hasebiyle yaz vaktinde güzel bir pembe domates, e, kabuğu soyulmuş lütfen. E, lor peyniri ve labne peynirinden iyi bir karışım yapıp tabanına onu sürüp üzerine e, domatesleri halka şeklinde yerleştirip üzerine biraz yaprak tuz ama normal tuz da olur. Birazcık böyle hafif zeytinyağı gezdirip biraz da fesleğen yaprakları, gerçekten gerçekten enfes bir yaz kahvaltısı. İkinci açık sandviç önerisi. Bu benim gerçekten favorim. Altına bir labne peyniri katmanı, üzerine bir bal e, gezintisi, <laughs> gezintisi gerçekten, bir yemek için. E, onun üzerine de limon kabuğu rendesi. Bu arada genel olarak narenciye rendesi, kabuğu rendesi, portakal olur, limon olur, greyfurt olmaz ama <laughs> belki mandalina da olur. Bunların kabuklarının rendeleri bence o kadar mucizevi, o kadar aromatik, o kadar işlevsel. Abartmıyorum, gerçekten abartmıyorum. O kadar güzel nimetler ki kullanım alanları o kadar geniş ki. Hatta geçen gün e, bizim bir tane terasta küçük bir kumkuat ağacı var. Onun böyle kabuğunu hafifçe tırnağımla eşeledim ve o özünü, e, o hani minik minik kapsüllerinden çıkan o suyu kokladım. Allah'ım diyorum, bu bir mucize gibi, nasıl bu kadar muhteşem kokabilir ya? Yani narenci evet hepsi çok güzel ama hakikaten o kadar güzel kokuyor ki. Yani bunların çiçekleri de, bunların meyvesi de, bunların kabukları da bir bütün olarak mucize gibi bir şey. Her şey öyle gerçi de. Güzel bir çilek, çilek kokusu mesela. Uf, enfes bir şey. Ha bu arada bu şeyin üzerine bu labne peyniri, bal, limon kabuğu, bu kombinasyona bir de çilek, iyi bir kokulu bir çilek dilimleri gerçekten muazzam bir eşlikçi oluyor. Bence denenebilir. Sonraki madde yine e, hiçbir şekilde seviyeyi yükseltmeden aynı şekilde mutfaktan devam ediyoruz. <laughs> Aslında bu bir tarif değil. Fakat sadece şuna dikkat çekmek istiyorum. Tahin ve pekmez. Tahin mi tahin mi, bu tartışmaya asla girmeyeceğim. Çünkü her ikisi de bence tamamen bu, bazı konularda da tartışmayabiliriz. <laughs> Tahin ve pekmez karışımında e, ikisinin dengesi o kadar önemli ki bazen bazı yerlerde böyle hazır bir şekilde karışımlar satılıyor ve diyorum ki ya bu karışımı nasıl böyle ihanet edebilirsiniz ki, bu kadar güzel bir karışımı nasıl insanları bu kadar kötü bir şekilde tanıtabilirsiniz? Bakın, öncelikle şunu söylemek isterim ki Tahin ve pekmez karışımında tahinin pekmeze galip olması ve bu galibiyetin de yüzde seksen ve yüzde yirmi gibi bir orana tekabül etmesi lazım. Bu yazılı olmayan bir kuraldır. Çünkü diğer türlü pekmez ve tahini eşit koyduğunuz bir karışım kesinlikle bu gerçekten bütün kıymeti harbiyesini öldürüyor. Kesinlikle ta- tahinin bu karışımda galip tarafta olması ve bu oranında maksimum yüzde yetmişe otuz olsun ama pekmezin kesinlikle yüzde otuzu geçmemesi lazım. Aksini iddia eden de etmesin <laughs> lütfen. Bu konuda tartışmak bile istemiyorum. Ee, son olarak e, çok gerçekten içime sinen ve seve seve yazdığım ve böyle e, çok büyük umutlarla birlikte projeye başladığım ve tamamladığım bir işim oldu. Yani işim derken bir metnim oldu. Bu da En Uzun Uyku kitabının, yani aslında En Uzun Uyku kitabının demeyeyim, en Uzun Uyku kitabının birinci kitabı olduğu Sabırsızlar için Kıymetli Hikayelere Ulaşma Rehberi serisinin ikinci kitabı olan En Güzel Koşu e, hikayesinin metnini bitirdim ve teslim ettim elhamdülillah. E, üzerine çalıştığımız bir dönemdeyiz şu an metnin. E, fakat zaten daha öncesinde pek çok podcast'te e, ard arda ve defaatle bahsettiğim Habibi Neccar kıssası üzerinden e, ilerleyen bir çalışmaydı. E, pek çoğumuzun aslında çok da maalesef izin, işin içinde olmamıza, kulak aşinalığına sahip olmuş olmamıza ya da zaten Yasin suresinde geçen ilgili ayetlere vakıf olmuş ya da kulaktan duymuş olmamıza rağmen tam olarak olayın muhtevasından haberdar değiliz diye tahmin ediyorum. Yani biz belki öyleysek bile çocuklar nazarında bunu kolaylıkla söyleyebilirim ki gerçekten çok fazla çocuğun bundan haberi yok. Bu kadar kıymetli bir kıssanın ki Kur'an'ın zaten ihtiva ettiği tüm kıssaların zaten kıymeti tartışmaya bile açılmaz. Fakat e, özellikle bu kıssayı çocukların nezdinde daha anlaşılabilir ve daha kabul edilip benimsenebilir ve e, tahayyüllerinde daha oturtulabilir bir e, şekle sokmak benim için çok önemliydi. Ve aynı zamanda eğlenceli bir formata çevirip onların da direkt olarak bağdaşım kurabileceği bir e, metinle, hikayeyle vermek çok benim için önemliydi. Burada bir Ömer Faruk karakterimiz var. İlk kitaptaki Saliha karakterimiz her ne kadar her ne kadar değil, nasıl ki uykucu ve bir taraftan çok meraklı ki okudunuz mu bilmiyorum. Oku, okuyanlar için söylüyorum ya da okumayanlar için de bir ön izleme gibi olsun. İlk kitaptaki Saliha karakteri Ashab-ı Kehf hikayesiyle e, bağlantılı olarak uykuyu çok seven fakat bir taraftan da çok meraklı olup bir dakikaya bin tane soru sığdırabilen bir karakterse, Ömer Faruk karakteri de Habibi Neccar'ın o kutlu koşusuna binaen koşmayı ve hareket etmeyi çok seven ve yine Habibi Neccar'ın e, o kıssa içerisindeki kazanımının çok net ve böyle e, tüyler ürpertici, tüyleri diken diken edecek kadar etkili bir biçimde o e, kazancını gördüğümüz noktada şeyin de Ömer Faruk karakterinin de kazanmak kavramının etrafında bir arayış halinde, yani birinci olmak, kazanmak, şampiyon olmak, bu kavramlar etrafındaki arayışını görüyoruz. O yüzden de zaten benim için çok büyük bir öneme sahip. Ee, İnşallah birkaç ay içerisinde kitabın elimize ulaşacağını tahmin ediyorum. Şu an e, editoryal alanda ve biraz daha grafik alanında çalışma halindeyiz kitap için. İnşallah hayırlısı olur ve inşallah hem çocuklar için bence hem de yetişkinler için de istifadeli bir kitap olur. Ee, genel olarak Ağustos ayında aldığım notların paylaşabileceğim <laughs> kadarı bu kadardı. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah Eylül ayı notları ve olursa ara bölümlerde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.